Herkese merhabalar, ben Emre Boslu. Bugünkü videomuzda sizlerle Maison Francis Kurkdjian parfümünün Gentle Fluidity Silver kokusundan bahsedeceğim. Parfümümüzün hissiyatları ferah bahar hissiyatı olduğu gibi biraz da sonbahar ve ilkbahar ağırlığı olan aslında cool bir hissiyatı barındıran parfüm. Parfümümüzün kokusunu denediğimizde aldığımız hissiyat başlarda sanki pastel bir hissiyat gibi, fakat orada ince bir orman meyvesi havası ile beraber yeşil bir hissiyat oluşturuyor. Sanki siz yağış sonrası bir ormana girdiğinizdeki o yeşil ferahlığı alıyorsunuz. İşte bu hissiyatı size ana ve temel kısmına sunuyor. Parfümümüzün top kısmına geldiğimizde parfümümüzün en üst notalarında ilk olarak ardıç meyvelerini görüyoruz. Yani bu da bahsettiğimiz oradaki berry kısmı, yani orman meyvesi dediğimiz aslında bize ferahlıkla beraber biraz da orada meyve hissiyatının daha ferah, fresh, aromatik olarak aldığımız kısmından bahsedebiliriz. Akabinde ise küçük Hindistan cevizi. Bu da aslında halk arasında ve aktarlarda bulabileceğiniz muskat denilen küçük bir Hindistan cevizi. Fakat bu bildiğimiz gibi değil. Yani içi beyaz olan, yenebilen ve gıdalarda kullanılan değil. Daha çok talaş tarzında odunsu bir hissiyatı olan, burada kuru baharat ve oradaki ferah baharat hissiyatını destekleyen ve kokunun pastelleşerek diğer notalara geçişini sağlayan bir bölümde bulunuyor. Ve akabinde ise bergamot ve ananas geliyor. Bu da aynı şekilde o bahsettiğimiz aromatik ferah hissiyatı daha çok tropik hissiyatlarla destekleyen ve size kalıcılıkla beraber ofis ortamlarında daha çok kullanıma uygun olan, aslında etkisinin daha ileri düzeyde olmasını sağlayan bir koku hissiyatını barındırıyor. Bu kısım top kısmıydı. Parfümün middle kısmı, yani orta kısmına geldiğimiz zaman ise parfümün orta kısmında kişniş var. Bu da parfümün daha ılık baharatlarla bir çıt daha desteklenmesini ve aslında gelen kısmın son temel kısma doğru geçişini kolaylaştıran bir taşıyıcı unsur. Çünkü parfümün son kısmında ana itibariyle destekler nitelikte olan neler var? Amber var, beyaz misk var, odunsu notalar var, sedir var ve vanilya var. Burada amber dediğimiz şey aslında kayıtlara kehribar olarak geçen bir ham madde. Yani amber hissiyatı misk hissiyatla beraber hayvansal hissiyat dediğimiz oradaki sentetik bağların kuruluşu. Yani parfümde daha çok doğal bir amber yerine kullanan aslında ürün daha çok suprax, benzonin, vanilya gibi bir ham madde. Yani burada taşıyıcı unsur laboratuvar ortamında sentezlenmiş ve etki olarak da hayvansal hissiyatı uyandıran, yani burada ne diyoruz? Çekici hissiyat uyandıran ve beğeniyi destekleyen, beğeni tetikleyen bir kokudan bahsediyoruz. Bu parfüm sanki ferah ve hafif gibi gelse de insanların burnuna dokunan bir parfüm. Yani diyor ki hafif ferah koku. Acqua di Gio Profumo kullandığınızda ne diyorlar? Ferahmış. Bu diyor ki bu koku beğenilir bir koku. Yani bu kokunun etkisi var. Böyle bir hissiyatı var. Misk de başlarında olduğu için tabii misk bir sentez ürün değil. Direkt olarak doğal hayvansal bir ürün olduğu için ne yapıyor? Parfümün etkisini artırıyor ve çekiciliği artırıyor. Burada da diğer bir unsur ne oluyor? Vanilya devreye giriyor. Vanilya hissiyatta parfümün oradaki tatlılık kısmı ile diğer ham maddeleri destekleyen ve parfümün süresinin uzamasını, yapışkan hissiyat olmasını ve parfümün teninizde, elbisenizde daha uzun süre kalmasını destekleyen nitelikte olmasını sağlıyor. Parfümümüzün diğer bir unsuru ise odunsu hissiyatlar. Bunlar da top kısmında olan ferah hissiyatları destekleyen ve akabinde bunun tüm süreç boyunca olmasını sağlayan, size oradaki aromatik ferah hissiyatını uyandırmasını sağlayan notaların tamamını destekliyor ve parfümün son anına kadar bu hissiyatın sağlanmasını sağlıyor. Parfümümüzün ana kısmı ve nota geçişleri bu şekilde. Parfümümüzün hissiyatlarına bakarsak, yani notalar değil de sıktığımızda 1 saat, 2 saat, 3 saat, 4 saat sonraki hissiyatlarını, 5 saat sonraki hissiyatlarını sıralarsak eğer, burada şu şekilde ilerliyor. Başta taze baharat hissiyatı başlıyor. Sonrasında aromatik hissiyatlarla parfümün ferahlığı başlıyor ve odunsu hissiyatlarla bitiyor. Yani az önce söylediğimiz gibi parfüm ferah baharat hissiyatla başlıyor. Akabinde aromatik hissiyatlarla devam ederek odunsu hissiyatlara evriliyor ve sürecini bu şekilde tamamlıyor. Yani bu parfümde 3 nüans hissiyatı ve takriben de 10-15 civarında bir geçiş hissiyatı mevcut. Parfümümüzün kullanım alanlarına geldiğimiz zaman parfümümüz ofis ortamlarında ferah hissiyatı kullanabileceğiniz toplantı, özel görüşmelerde, davetlerde, akşam yemeklerinde kullanılabilir. Okul, ders gibi öğrenci kategorisinin de kullanabileceği yerlerde de kullanabilecek parfüm. Yormaz, boğmaz ve rahatsız etmez. Aynı zamanda sinema, düğün ve benzerlerde kullanılabilecek parfüm. Kış aylarında çok soğuk olan bölgelerde yaşıyorsanız çok tavsiye etmiyorum. Çünkü çok kuru havaya gelmiyor. Yani bu ne demek oluyor? İç Anadolu için, Konya, Ankara, Kayseri bölgesi için kış aylarında yani Ocak, Şubat, Mart gibi tavsiye etmiyorum. Onun dışında tüm Türkiye'nin tüm bölgelerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Parfümün çünkü geçiş hissiyatları gerçekten muazzam ve hissiyat olarak çok belirgin olmayan ama zayıf da kalmayan, etki bakımından da gerçekten İyi düzeyde olan bir parfümden bahsediyoruz ki Maison Francis Kurkdjian en iyilerden birisi ve bu hazırladığımız testerımızda şu anda paketlerden birine gönderiyoruz. Artık hangi paket kime gidiyorsa o arkadaş kullanacak. Güzel günler kullanmaz temennisiyle. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Biraz daha muhabbet ortamında bir video geliştirmeye çalışıyoruz ve sizin istekleriniz de bu yönde olduğunu düşünüyorum. Yorumlardan aldığım cevaplar bu şekilde çünkü. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenerek bize destek vermeyi unutmayın. Sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar dönmeye çalışıyoruz. Keyifli seyirler diliyoruz. Hoşçakalın. Kasım indirimlerini kaçırmayın. Dün itibariyle indirimlerimiz başladı. Stoklarla sınırlı 60 ml kategorimizde unutmayın. Çünkü 60'lar bitiyor. Çok az kaldı. İyi seyirler. Hoşçakalın. Bay bay.